Özer, organize sanayi bölgelerinde çalışan işçiler nasıl tazminat alabilirler?
Organize sanayi bölgelerimiz hepsi çok büyük bir alan içerisinde ve içeri girerken sanayinin içerisine giriyorsunuz. Sanayinin içerisine girdiğiniz anda oradan iş kanunu, iş hukuku içeri girmiyor maalesef. Evet, girmiyor. Sen de şaşırma hünkâr boşuna. Organize sanayi bölgelerinde bakın iş kanununun pek çok maddesi uygulanmıyor. Örneklerle sayalım. Bu sayacağım örnekler sayesinde işçiler iş akitlerini feshettiklerinde tazminat alabiliyorlar. 1. 45 saat üstü çalışmak. Fazla mesai ücretleri bu tür organize sanayi bölgelerinde genelde işçilere ödenmiyor. Bunlar cumartesi dahil öğleden sonra akşama kadar çalışılan yerler olduğu için fazla mesai ödenmediği için iş akdinizi feshettiğinizde tazminat alabiliyorsunuz. İkincisi, beğeniyorsan çalış, beğenmeyen defolup gitsin gibi cümleler kuran böyle patron yalakası şefler, müdürler vardır. Kusura bakmayın, ağzımı bozdum hafiften ama gerçek bu. Bu tür cümleler duyduğunuzda iş akdinizi feshettiğinizde yine tazminat alabilirsiniz. Üçüncü sebebimiz resmi tatillerde bu tür yerlerde genelde çalışma yapılır ve resmi tatil ücretleri ya elden ödenir ya da hiç ödenmez. Yine bu sebepten dolayı iş akdinizi feshettiğinizde tazminatı alabilirsiniz. Dördüncü sebebimiz iş güvenliği önlemleri alınmaması. Bu tür yerlerde iş güvenliği önlemleri yoktur. Varmış gibi davranılır. İşçilere toplu halde gelirler, imza atarlar, iş güvenliği eğitimi aldı, ekipmanları teslim ettim gibi. Halbuki hiçbirinde yapılmamıştır bunlar ve bu sebepten dolayı da iş akdinizi feshettiğinizde yine tazminat alabilirsiniz. Beşinci sebep ise görevi olmayan işler. Oradaki şefler, müdürler, ustabaşılar gelir sürekli işçilere kendi görevi olmayan işler verirler. Sen şu makineden geç, bu makineye geç. Eğitimini almadığınız bir makinede çalıştırmayı zorlarlar. Potansiyel iş kazalarını açarlar. Ama bu tür durumlarda yapmak zorunda değilsiniz. Eğer size sürekli bu tür görevler veriliyorsa bunlar mobbing sayılır. İş akdinizi feshettiğinizde tazminatı alabilirsiniz. Altıncı sebebimiz küfür ve hakaret. Maalesef böyle yerlerde küfür ve hakaret de çok olabiliyor. Özellikle patron firmaları, onlar sahaya inip kameralardan izleyip sen niye çalışmıyorsun bilmem ne diye böyle sinkaflı bile küfürler edebiliyorlar, hakaret edebiliyorlar. Bu tür durumlara katlanmak zorunda değilsiniz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız iş akdinizi feshettiğinizde tazminat alırsınız. Ve her zamanki gibi yedinci sebep nedir? Elden ücret ödenmesi. Böyle yerler genelde çalışanlarına asgari ücret gösterirler ve sigortalarını da düşük gösterirler. Siz de bu sebepten dolayı iş akdinizi feshederseniz eğer tazminatı alabilirsiniz.